Arkadaşlarıma sorayım maç tamamlandı mı diye.
Devam ediyor hala.
Evet, devam ediyor. Duraklama anları oynanıyor. Onun da altını çizelim. Biz yine stüdyomuzda sevgili Alp Pehlivan'la Mustafa Sapmaz'la beraberiz. Tekrar merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bugün ilk temsilcimiz Galatasaray'la gülmüştük Marsilya karşısında.
Evet.
4-2 kazandı, liderliğini sürdürdü Galatasaray. Fenerbahçe ile de yine başarılı bir sonuca imza atmak istiyorduk ki son anlarda gelen gol hepimizi fazlasıyla üzdü. Neler söylersiniz hocam?
Aslında dengede giden bir karşılaşmaydı Fenerbahçe karşılaşması. Yani 3 puan iki takıma da bana göre aynı mesafedeydi, eşit mesafedeydi. Hatta zaman zaman Fenerbahçe'nin bulduğu baskın ve kontrataklarla, özellikle dış şutlarda ki Mustafa yanlış hatırlamıyorsam Mert Hakan'ın çok net bir pozisyonu vardı. Sağ ayağının içinde iyi vurabilseydi.
Bu arada özür dileyerek Eintracht Frankfurt Antwerp maçı 2-2'lik beraberlikle tamamlandı.
Bitti.
Az sonra puan durumunu da ekrana getireceğiz son haliyle.
Yani bu Fenerbahçe buradan kazanarak bir 8 puan yapsaydı grubun matematiği çok farklı yerlere gidecekti. Yani lider Eintracht Frankfurt şu anda 11 puanda ve son maçı burada Fenerbahçe ile. Gönül tabii bunu arzu ediyor.
Hemen bir aktaralım son durumu.
Tabii lütfen.
Eintracht Frankfurt Antwerp maçı 2-2'lik beraberlikle tamamlandı. Olympiakos Fenerbahçe karşısında 1-0 kazandı ve 5. maçlar sonunda Eintracht Frankfurt 11 puanla ilk sırada, Olympiakos 9 puana yükseldi. Fenerbahçe 5 puanda kaldı 3. ve 4. Antwerp 2 puanda son durumda bu şekilde oluştu.
İkili averaja bakılıyor değil mi grupta?
Evet.
Evet.
O zaman grubun puan tablosu şekillendi. Yani 1-2 dışında.
1-2 dışında tabii.
Yani şimdi Fenerbahçe
Puan olarak da yakalayamıyor.
üçüncülüğü garantiledi. Son maçta mağlup olup Antwerp galip gelse dahi ikili averajın içerisinde önde Antwerp'e karşı.
Evet.
Yani tek şey teselli Eintracht Frankfurt'un son dakikada attığı gol oldu herhalde Fenerbahçe için.
Beraberlik golü oldu, evet.
Ama tabii şunu söylemek lazım. Maçın başlangıcı, işte direkten dönen bir şut, kıyasıya bir mücadele, ilk yarıda önde oynayan, hücumu daha çok düşünen bir Fenerbahçe'de izledik. Tabii rakibin de pozisyonları oldu ama her anı bir umut veren maç görüntüsündeydi Fenerbahçe adına. Belli bölümlerde baskılar yenmesine rağmen belki ikinci yarıda biraz daha geri çekildi.
Ya
Rakibi daha kontrollü bir oyunla karşılamaya çalıştı Fenerbahçe ama oyunun tamamında da mağlubiyeti hak ettiğini çok söyleyemeyiz herhalde.
tabii ya, bence de Alp Hoca'nın söylediği gibi dengede giden bir oyun. Alp Hoca'nın derbi döneminde söylediği, yayın öncesinde de aramızda konuşurken tekrarladığı, yani Fenerbahçe'nin Topa hükmeden oyuncuları var derbinin analizinde.
Evet, evet.
Galatasaray'da da Fenerbahçe'nin eksiği olan koşucu oyuncuları var. Fenerbahçe biraz şunun eksikliğini yaşıyor Avrupa maçlarında net bir şekilde. Topa sahip olup iyi yönlendirebilecek oyuncuları var. Bunlarla hücum ettiğinde çok geniş alanda oynuyor ve boşluklar bırakıyor.
Evet.
Geri dönüşlerde sıkıntı yaşıyor. İkinci yarıda olduğu gibi daha dengeli oynayayım, kontrataklara çıkayım oyununa döndüğünde de bu sefer bu koşucu oyuncuların eksikliğinden rakibin bıraktığı boşlukları çok fazla değerlendiren bir takıma dönüşemiyor. Bunun arasında kalan bir takım görüntüsünde. O yüzden yani seviye olarak değerlendirirsek Avrupa Ligi seviyesi yani çok eleştirildi belki teknik direktör Pereira. Yani bu kupayı kazanacağımızı düşünüyor musunuz diye. Bu oyun anlayışı, bu oyuncu profiliyle biraz zor.
Zor.
Yani burayı zorluyor.
Aslında gerçeğimizmiş.
Gerçek o. Yani konferans ligine devam etmek, yani Fenerbahçe buradan bir ya nasıl ilerleyemedik, nasıl kazanamadık diye bakmaktansa konferans ligine kaldık, şimdi 7 maçın sonunda finale çıkabiliriz olarak bakarsa o seviye bence Fenerbahçe'nin şu andaki kadrosu için daha uygun gözüküyor. Böyle değerlendirmek lazım. Dengede bir maçtı ama yani bu maç bence dediğin gibi iki tarafında 3 puana gidebileceği bir maçtı. Tiquinho zaten iyi bir oyuncu. Yani skoru belirleyen oyuncu oldu. Sonradan girip maçı kendi adlarına kazandı.
Tabii burada üzücü olan yani şimdi Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi defterini kapattı. Artık Konferans Ligi ile ilgili hesaplar yapılacak. Maçın tamamına baktığımızda o kazanabilecek fırsatlar gelmişti. O zaman grup dengesi bambaşka olabilirdi.
Ama sadece maçın tamamı değil.
UEFA Avrupa Ligi hedefi devam edebilirdi.
Evet.
Son maça taşınabilirdi. Bir de son anlarda gelince gol daha üzücü bir hale geliyor tabii.
Aslında maçın, senin söylediğin maçın bütününe baktığın zaman bunları görüyorsun. Grubun bütün maçlarına, Fenerbahçe'miz adına bütün maçlarına baktığında da tablo değişmiyor. Öyle değil mi Mustafa? İlk Eintracht Frankfurt maçı. Galibiyete yakın değil miydik? Pelkas
Evet.
Evet.
Son dakikada penaltı yapsa.
penaltı kaçırması. Bakın çok yakınsın. Antwerp maçı. Bana kimse 2-2'lik bir maç olduğunu söyleyemez o maçın.
Orada da penaltı kaçtı.
Aynı şekilde ilk Olympiakos maçı. Maç 3-0'a geldi ama hiçbirimiz nasıl geldiğini anlamıyoruz. Ya Fenerbahçe bu gruptan bırakın üçüncülüğü, ikinciliği, hani birinci çıkabilecek performansla bir oyun sergiledi. Tekrar söylüyorum, çok uçan kaçan bir oyun oynamadı belki ama hani kaybettiği puanlara baktığında rakibe ne kadar yakınsa 3 puan Fenerbahçe'ye de o kadar yakındı. Bugün de aynı şekilde dengede giden bir karşılaşma.